Arkadaşlar, haftalardır süren süreç macerası artık sonlanmaya yaklaştı. Tüm ayarlamalarımızı yaptık. Biraz sonra uçurmaya gideceğiz. Sağlam bir şekilde son bir defa görüntü vermek adına şu anda helikopterle bu video kaydını çekiyoruz. Öncelikle sistemden bahsedelim. İçinde bildiğimiz standart Mini Titan E325 V1 mekaniğimiz var. Üzerinde 4S 2700 kW 12T pinyon motorumuz var. Meşhur bir motor değil, HK'dan alındı. YEP 60 ESC'miz var. Türker kardeşimin göndermiş olduğu 4S pilimiz var. Kayış aktarmalı. İçinde Tarot ZYX ünite var. Görünüyor mu oradan bilmiyorum. HK'nın dörtlü kafası var. Rotoru var. Bu rotordan memnun olmadım. Neden olmadım? Çünkü bu rotorda güç kaybı oluşturan bir durum var. Swash plate'i mile sabitleyen parça, şu parça radius armı deniyordu. Güç kaybına sebebiyet veriyor. Onu da şöyle göstereceğim. Şöyle yaptığımız zaman herhangi bir bilye olmadığı için, orada rulman olmadığı için şöyle bakarsanız yarım derece kadar bir boşluk yapıyor. Bu da kontrol ederken gecikmelere sebebiyet vereceği aşikar. Kuyruğumuz aynı şekilde Titan'ın standart kuyruğu. Kuyruk tuttuğu için çok 4 palli kuyruk falan öyle seçenekler düşünmedik. Gayet iyi tutuyor. Evet. Sağlamken gösterebildiğimiz her şeyi gösterelim. Yapmayı düşünen arkadaşlar olursa alıp en azından bir deneme yaparlar. Çünkü helikopter camiasının sürekli değişik yeni şeylere ihtiyacı var. Bilhassa Türkiye'de kan kaybetmememiz lazım. İlla 3D profesyonel pilot olmanız şart değil. Benim gibi orta yaş segmentine hitap eden scale model uçurma işini herkes çok rahatlıkla yapabilir. Ben de açıkçası bunun mücadelesini veriyorum. Evet, gösterelim tekrar. Kırılmadan son hali bu. HK'dan alınan plastik paller maalesef kaldırma gücünden yeterli olmadığından mı, ağır olduğundan mı nedir? Yeterli verimi alamadım. O yüzden onların yerine kendi 450'lerimden kalan standart pal kullanacağım bugün. Standart pallerle daha iyi uçuş yapacağına eminim.
Evet. Son durum böyle arkadaşlar. Uçuşa gitmeden önce son helalleşme görüntüsü. İzlediğiniz için teşekkür ederim.